Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelecek olan Royale Pass'ı tanıtacağım. 21 Mayıs gününde gelecek. Şöyle gösterelim. 21 Mayıs'ta gelecek. Bu 20 Mayıs'ta bitiyor. Bu sezonki Royale Pass. Yeni Royale Pass 21 Mayıs sabah 5'te gelecek. Şöyle gösterelim. Nasıl alınıyor, nasıl yapılıyor? Çünkü sistem değişiyor. Royale Pass'taki sistem eski sisteme dönülüyor. Şimdi arkadaşlar iki tane set veriyormuş galiba. Bir böyle 50 seviye olunca. Sonra set değişiyor. Yükseltilebilir gibi ama değil. Sanırsam. Tam ben de bilmiyorum. Kırmızıda bir tane, 40'ta bir tane kırmızı öke veriyormuş. Neyse bunlar yeni, o zaman gelince çekeriz videoyu, atarız. Dinozor geliyor bildiğiniz üzere. Artık dinozor ne işe yarıyor bilmiyorum yani. Oyun savaş oyunu ama dinozor var. Değişik. Hemen sipariş ver dediğimiz zaman, ön sipariş ver dediğim zaman bildiğiniz üzere şöyle hemen gösterelim. Yaklaşık M1 S19'da, yani 2 sene önce sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam 100 level'e kadar oluyordu. Gösterelim şöyle. Hep bak gördüğünüz gibi hep 100 level, 100 level, 100 level, 100 level. Sonra S19'dan sonra M1 diye başladı. Ve sezonlar böyle devam etti. 50 bir ay sürecek şekilde 50 seviyeye kadar devam ettirdiler. Bundan sonra tabi artık insanlar sıkıldı. 20 sezon olmuş bak. M1'de başlamış. M22'de bitmiş. 20 sezon. Aynı şeyde geçen şeylerde de aynı. 100'e kadar olanlar da aynı. S1'den S19'a kadar yaklaşık 20 sezon. Bundan dolayı değiştirme kararı almışlar. Yeni sezon tabi 100 level olacak ve 2 ay sürecek. Yani bir sezon boyu rütbe rank kasma sezonu gibi sürecek diye düşünüyorum. Yani öyle olacak galiba. Şöyle bakarsak eğer 660'lık alırsanız, normal alırsanız süreli bir tane lacivert dinozor veriyormuş. Velociraptor veriyormuş. Ayrıyeten 1860 lira yatırırsanız 300 lira. Bu 150 lira. Yani oyunlarda tabi, oyunda da UC'lere zam geldi. Eğer Elite Pass Plus alırsanız, Elite Royale Pass alırsanız 1860 UC'ye denk geliyor. 60 UC indirimle. Burada da <laughs> dinozor ücretsiz oluyor. Yani bu dinozor ne işe yarayacak tam bilmiyoruz. Tabi. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız çekerim ben. Tabi sizin izlemenize bağlı. Eğer izlemek isterseniz çekerim. İzlemezseniz tabi çekmeye gerek yok. Bak süre yükseltme 8 hafta diyor. Yani 2 ay sürecek. Seviye yükseltme 100 level olacak. Dediğim gibi bak. 12 Mayıs 3 Haziran. O 3 Haziran'a kadar ön sipariş mi veriliyormuş? 20 Mayıs'tan sonra Royal Pass yükseltme kartları satın alınmayacaktır.
Evet. Yani burası 20 Mayıs'ta son ama ön sipariş verilebiliyormuş, anlamadım. Değişik sanırsam, tam bilmiyorum onları. Şimdi level 40'ta bir tane destansı veriyor, güzel. Seti tabi görmek lazım. Level 100'de böyle değişen bir kıyafet veriyor. Ama bak şu bununla kırmızı güzel bence. Sarı çünkü çok açık oluyor. Miramar'da gidersin de çok açık. Bu da pala veriyor, yükseltilebilir. Bu da 40 ve 100. Evet. Video böyleydi. Tabi ben alamayacağım. UC'miz yok. 2 UC'miz var. Üzgün. Evet, popülerlik atmak isterseniz de 500, 512 722 67 61 hemen atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.